Trafik işaret levhaları. Sürücülerin kazalardan uzak kalması ve riske girmemeleri açısından yol üzerinde ve aynı zamanda trafik işaretçileri ve işaretleri vardır. Bunlar trafik görevlilerinin işaretleri olabilir. Işıklı trafik işaretleri olabilirler. Trafik işaret levhaları olur, yol çizgileri olur ya da diğer işaretleme elemanları olurlar. Değerli arkadaşlar, bunlara sürücü olarak sıralamaları vardır. Mesela önce trafik polisinin veya görevlisinin işaretlerine uyarız. Eğer bir kavşakta trafik polisi yoksa sonra ışıklı trafik işaret levhalarına uyarız. Bu da yoksa trafik işaret levhalarına uyarız. Bu da yoksa yol çizgilerine uyarız. Daha sonra da trafik kurallarına göre o yolu değerlendirip kurallara uymuş oluruz. Yani uyma sıralaması bu şekildedir. Aynı zamanda sesli ve yazılı ışıklar vardır. Bunlar araç trafiğine göre yayaların hareketlerini düzenleyen ışıklardır ve yayalara hitap ederler. Değerli arkadaşlar, trafik işaretlerinin standart, anlam, nitelik ve nicelikleri ile diğer esasları İçişleri Bakanlığı'nın görüşü alınarak Bayındırlık Bakanlığı'yla çıkarılacak yönetmeliklerle gösterilir. Şimdi sizlere trafik görevlinin, yani biz buna trafik zabıtası da denilebiliyor ya da trafik bilindiği gibi, halk arasında bilindiği gibi trafik polisi de denilebiliyor. Bunun hareketlerinden bahsetmiş olalım. Trafik polisi her iki elini şu şekilde yana açtığı zaman bu hareketi gören sürücülerin kolları istikametinde, kolun sağ veya sol kolları istikametinde paralel olarak bu şekilde açtığı zaman trafiğin açık olduğunu düşünürler. Ön ve arka cephesinin ise trafiğin kapalı olduğunu düşünerek dururlar. Trafik polisini bu şekilde gören sürücüler omuz istikametinde kalan yollar veya kollar istikametinde kalan yollar trafiğe açık, ön ve arka cephesine kalan yollar trafiğe kapalıdır diyebiliriz. Trafik polisi yönünü değiştirmek istediği zaman, yani buradaki yolu kapatacak, bu sefer diğer yolu açacağı zaman elini havaya kaldırır bu şekilde ve bu bütün kavşak kollarının kapalı olduğunu bildirir. Yani trafik polisi yön değiştirecektir. Bütün araçlar durur.
Daha sonra trafik polisi yönünü değiştirip elini indirdiği zaman yine kollar istikametindekiler geçecek. Ön ve arka cephesini gören sürücüler ise duracaklardır. Yine trafiği hızlandırma işareti yapar trafik polisi. Bu da oradaki geçen sürücülerin biraz daha seri bir şekilde hareket etmesi gerektiğini bildirir. Trafiği yavaşlama işareti vardır trafik polisinin. Şu şekilde elini bu aşağı doğru getirdiği zaman 45 derecelik açıyla bu da trafiğin yavaşlaması gerektiği pozisyonlarda polisin bize verdiği bir işarettir. Görevli kişinin yönetmeliklere göre yardımcı olmak üzere bir de düdük de kullanabilir değerli arkadaşlar. Kısa sesli tek fasılalı düdük çalması uyarma anlamındadır. Uzun sesli tek veya fasılalı düdük çalması ise dur emrini gösterir. Trafik polisinin veya trafik görevlilerinin yaptığı diğer hareketleri ise şekil şekil anlatmış olalım size. Birinci ve ikinci şekle baktığımız zaman bunlar araç durdurma işareti. Yani bu sağ taraftan da olabilir, sol taraftan da olabilir. Görevlinin bu işaretini gördüğümüz zaman ne yapacağız? Sağa ya da sola onun verdiği işarete göre aracımızı durdurmuş olacağız. Üçüncü ve dördüncü işaretimize baktığımız zaman yine gece dönüş işaretidir bunlar. Bir fenerle işaret verir trafik polisi. Bu da mesela ilk gördüğümüz şekiller gece dönüş geç anlamına gelebilir. Bir de gece dur işareti vardır. Bunu da şu anda ekranda görüyoruz. Gene fenerle verilen bir işarettir. Diğer işaretimiz ise yön tayini sağ ve sola işaretidir. Bu da trafik polisini bu şekilde gördüğümüz zaman işaretin pozisyonuna göre, kolunun pozisyonuna göre sağa ya da sola istikametimizi belirler. Polisin bu işaretine uymak durumunda sürücüler. Yine diğer işarete geçtiğimiz zaman işaretçi personelin kavşak idaresine alma işareti. Yani polis diğer bir arkadaşına, meslektaşına kavşağı bırakacaktır, teslim edecektir. Bu işareti yapar. Trafik akımının kesme işareti ise şekilde gözüktüğü gibi bir işarettir. Bunu gördüğümüz zaman da trafik akımını tamamen kesiyoruz. Yolda bir kaza olabilir ya da buradaki sürücüler durarak bu işaretin değişmesini beklemek durumundalar. Bir başka işaretimiz, şeklimizde bakıyoruz. Bir kırmızı fazla trafiğin çekilmesi işareti şekilde gözüktüğü gibi sürücüler bundan bir kırmızı fazla trafiğin çekilmesini anlayacaklar. Bir diğer işaretimiz trafik akımının yine ışık idaresine bırakılması. Yani artık polis kavşağı terk ediyor. Sürücülerin Trafik ışıklarına uyarak hareket etmelerini istiyor.